Günaydın arkadaşlar. Şimdi Ankara'da hava güllük güneşlik diye böyle kolsuz bir montum var. Bunu da hiç giyemiyorum çünkü Ankara'nın ara mevsimi yok. Dedim ki fırsattan istifade şunu giyivereyim. Arkadaşlar kollarım dondu. Ama kursa geç kaldığım için maalesef ki böyle gitmek zorundayım. Bu arada şu yeşili yeni aldım. Nasıl olmuş? Sevgili hemcinslerim, size soruyorum. Erkekler sizin fikirleriniz pek önemli değil bu konuda. Yani ben sevdim. Evdeyken daha kötü duruyordu. Böyle kamerada daha çok beğendim. Ve hoş olmuş bence. <laughs> Öyle efendim. Ne yapıyorsunuz? Sabah sabah kalktığım yine hiçbir iyi haber yok. Sabah uyandığımda bundan sonra gündemden bir şeyler dinlemeyeyim diyorum. Yapabil yine dinliyorum ama asla iyi bir şey yok. Allah sonumuzu hayretsin diyelim. Kendinize iyi bakın efendim. İyi perşembeler. Cuma'ya şurada bir güncük kaldı. Sabredin, dayanın, direnin. Görüşürüz.